Genel merkezdeki kişiler Abdüllatif Şener için olmadık şeyler söylüyor. En ağır eleştirilerde bulunuyor. Ancak Abdüllatif Şener nasıl aday yapıldı, kim tarafından aday yapıldı dediğiniz gibi bir eleştiri getirilecek ise öncelikle ve özellikle bu kişilere yöneltilmeli bu eleştiriler. Parti neden kendi kadrolarına yabancılaştırıldı? Partide artık neden CHP'li olmayanlar özellikle belli organlara, belli makamlara taşınıyor? Eleştiri buraya yöneltilmeli. Bu artık CHP'de kurallaştı. İşte bir değişim dönüşüm diyorsak artık CHP kendi kadrolarına, kendi ilkelerine dönmeli ve CHP'de bunu kurallaştırılan kişiler artık CHP'de karar verici olmaktan çıkarılmalı, CHP organlarında yer almamalı. Dediğiniz gibi CHP artık kendi kadrolarıyla faaliyette bulunmayan bir parti haline geldi. Eleştireceksek bunu CHP'de yapan, yerleştiren kişileri eleştireceğiz ve eleştiriyoruz da. En son yapılan bu seçimlerde de aynı bu durum gerçekleşti. CHP'li olanlar değil, CHP ilke ve değerlerini benimseyenler değil, tam aksine CHP'de tartışma yaratabilecek veya Cumhuriyet Halk Partisi için hiçbir çalışma yaptığı görülmeyen kişilerin listelerde yer aldığı görüldü. Bir Sadullah Ergin olayında bu özellikle öne çıktı ve bu da işte diğer listeye taşıdığımız partilerin öngördüğü, bizim listemizde yaptığı bir konuydu. Buraya karşı koyma durumumuz yoktu diye geçiştirildi veya böyle ifade edildi. Ancak şunu söyleyelim, işte yine burada genel başkan ben listeyi tek başıma belirlemiyorum, ne yapabilirdim ki? Ben görevlendirdiğim 7-8 kişi bu listeleri belirledi şeklinde.